İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aynı kostümler.
Aynen öyle, devam.
Çünkü hemen Perşembeden sonra bunu çekiyoruz.
<laughs> Bir dakika geçmedi bu arada ama yani.
Aynen, geçmedi.
Oradan bir geçip buraya döndü o kadar.
Evet.
<laughs>
<laughs> yedi Ekim Cuma maçlarıyla karşınızdayız efendim.
Evet.
Severiz. Cuma'yı zaten genelde Caner'le beraber yaparız.
Hı hı.
Beğeniler de size kalsın diyelim. Çünkü bugün ücretsiz grubumuzdayız. Gün boyunca beş yüz beğeniden sonra canlı tahminlerimizle grubumuzda başlayacağız.
Yani
Bu arada grubun linki de üstünde oturuyorsundur herhalde.
muhtemelen.
T nokta me slash iddaa tahminler yazarsanız girebilirsiniz.
Buralara geldi.
Ya da İddiada Kazananlar Kulübü yazacaksınız Telegram'da. Gün boyunca beş yüz beğeni zaten gündüz saatlerinde geliyor. Başlıyoruz efendim. Hiç durmadan devam ediyoruz.
Valla ne kadar erken gelirse saat onda gelsin, onda başlanacak. Bunu bilin yani.
Evet. Evet tabii onun da bir avantajı var.
Çünkü gündüz maçları oluyor ki hani benim gündüz maçlarımdaki biliyorsun güzel fantezilerimiz oluyor.
Benim var senin. Garip garip. Aynen. Burada WhatsApp'ta da verirken bir ton sövüyorum, ayrı konu ama <laughs> seviyor o ligleri, yapacak bir şey.
Yapıyoruz. Geliyor mu? Geliyor.
Evet.
<laughs>
Yani öte yandan öyle bakmak lazım. Beğeniyi hemen yapalım bir an önce. Abone değilseniz de abone olun diyelim.
Evet.
Başlıyorum. Gaziantep Futbol Kulübü, Adana Demirspor. Karşılıklı gol var aldım. Neden aldığımı da söyleyeyim. Gaziantep iç sahada güzel oynuyor kardeşim.
Hı hı.
Adana Demir de buna karşılık verebilecek bir takım zaten.
Kasımpaşa maçı çok uyuntu bir maç geçti. O kadar sıkıcı.
Evet.
Yani Antep hiçbir şey yapmamak için sanki dolaştı sahada.
Ama iç sahada iyidir abi Antep yani. Bu bir kalıcı bir şeydir yani.
Ya Kasımpaşa çok öyle ekstrem bir deplasman değil ki.
Ama Kasımpaşa'nın ben o maçta kazanacağını falan da söylemiştim ben. O da ayrı bir konu yani.
Ne bileyim.
Ne aldın sen?
iki üç golle kaldım ben.
Ne olacak peki? Ne bekliyorsun skor olarak falan?
iki üç golle kaldım.
Aha.
Skor olarak iki sıfır Adana'sı var. iki bir Adana'sı da var.
O taraftasın sonuçta.
Ben Adana tarafındayım.
bir bir de benim olsun diyorsun.
Senin olsun.
bir bir benim de olsun o zaman, K G var. Tam tersi olsaydı hikaye iki sıfır üç sıfır Adanalara yürüdüm. Ev bir buçuk üstlere gider. Ev iki buçuk üstleri zorlardım. Ama K G var da bırakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki geçtim. Lyon Toulouse o zaman skoru da soralım buna. Skoru yorumlara yazın efendim. Bu maçın yirmi ikide zaten en geç maçımızda bu, rahat rahat yorumlara yazabilirsiniz.
Hı hı. Aynen.
Bilen bir tane dostumuzu yine Katıl V I P grubumuzda ağırlayacağız diyeceğiz. Ne diyorsun bu maça? Ben bunu da K G var diyeceğim. iki buçuk üste baktım şöyle bir bir yirmi yedi üç sıfırı var mısın düşünüyorsun ister istemez. Ama Toulouse'u Montpellier karşısında izleyen Toulouse'a bir tane gol yazar burada bence.
Garip bir maçtı orada.
Sen izledin o maçı.
Aldık zaten.
Evet.
İlk yarıdan ilk golü kaçırdık.
Tabii.
Hızlı geldi.
Aynen.
Sonraki golü aldık. İkinci yarı yine golünü aldık.
Evet.
O şekilde yürüdük. Burada yani Lyon bir garip bir Lyon.
Tabii tabii.
Yani Lyon'un şey maçını izledim. Bayağı uzun izleyebildim. En uzun izlediğim maçlardan bir tanesi oydu.
Lens maçı.
Keyifli Lens maçı.
Gol olmadı ama.
Yani bir tane oldu ama Lens o maçı dört sıfır kazansa da niye kazandı demezdin.
Bir tane oldu.
Öyle bir maçtı.
Demezdin, evet. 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 O da bir gerçek.
Sadece son dokunuşlarda sıkıntı yaşadılar.
Evet.
Yani beceriksizlikti. Bariz beceriksizlik yaşadılar.
Ya.
Lyon Ligi güzel başlangıç yaptı.
beş maçta dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Ondan sonra bir büyü bozuldu.
Evet.
dörtte dört mağlubiyet. Bu buhrandan çıkmak isteyecektirler.
Lyon hep yapıyor bunu abi. Lyon hep koparabiliyor insanları bu şekilde. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Yani kadroya bakıyorsun, kadro da güzel. Kötü bir kadrosu yok yerinde. Gayet iyi bir kadro var. Ama hani saçma sonuçlar alıyorlar.
Evet.
Yani Lens maçında dediğim gibi hani ekstrem bir şey yapamadılar. Burada yapacaklar mı? Ama burada artık bekliyorum. Yapmak zorundalar bence.
Yani şeyi de hatırlıyoruz işte Lens maçında mesela etkili taraf da gol atacak tarafta cayır cayır Lens kokuyordu zaten değil mi?
İşte heh, yani.
Evet. Dolayısıyla Toulouse'un da bu Lens etkisini yapabileceğini düşünüyorum ben. Onu söylemek istiyorum. Yani özellikle Montpellier'i izlediysen abicim alırsın bir kere zaten Toulouse'dan bir gol. İsteyen bir golünü de dener ama oran bizi kesmez. O yüzden K G'ye döndüm. İşin sonunda ne diyor Paşa?
Ne diyor? Lyon ilk yarı bir tane gol atar.
Yine de güveneyim diyorsun.
Ne yaparsa yapsın karışmıyorum ben. Bir tane gol atsın ilk yarıda, ondan sonrası bizi ilgilendirmiyor baba.
İyi peki. Uydu.
Atsın ikinci dakikada golünü, ondan sonra beş beş bir yenilsin. Bana ne?
Tamam. Uydu.
<laughs>
Valla bana da uyar yani açıkçası. Gerçekten de beklentimde. Yine karşılıklı gol bekliyorsak ikinci yarı beklemeyelim.
Çünkü şey hani dediğim gibi yoğun bir baskı olacak üstlerinde.
Evet.
dört maçtır kaybediyorsun. beşinci maçı kaybettikten sonra hocanın da artık Peter Bosz'un koltuk sallanma durumunda.
Alınır. Evet.
Yani oyuncular da topun ağzına girmeye başlayacak.
E tabii ki.
Muhtemelen hızlı başlayacaklar maça.
Evet.
İlk yirmi dakika içerisinde hemen gol bulacaklarını düşünüyorum.
Bulabilirler. Yüksek ihtimal.
E, o da, o da bize zaten bir otuz dört oran getiriyor.
Aynen.
Çok da mantıklı olacak.
Uydu baba. Bu arada bu maçın korneri de değerlendirilebilir. Üst çıkar ama kapalıydı korner oranları.
Hı hı.
Çok da fazla kornerleri seçmeye çal- yani seçmemeye çalıştım. Sıkıntı olabilir sonuçta yani. Korner gider dokuz buçuk on buçuk aşar orada sana. Korner vermiştin abi olur. Yani sekiz buçuk üstü açılırsa mantıklı olur diyeceğim.
Hı hı. dokuz buçuk.
De aynen biraz riskli olur abi. Bu arada WhatsApp'tan bahsedeyim çünkü hafta sonuna giriyoruz bu videodan sonra. yirmi beş tane korner vereceğiz yine WhatsApp'ta hafta sonunda. La Liga olacak yine. La Liga'nın hem maç önü hem de maçın canlılarında tercihlerini alacağız. T F F'yi alacağım mı?
Kupon olarak almayacağım. Sadece ve sadece aklıma yatan maçlara.
Canlıya gideceğiz ya da diyeceksin.
Canlısında olacak.
Aynen.
Sadece aklıma yatan maçlara hani kupon yapasım yok.
Onu da tabii.
T F F gerçekten e, eziyet, artık izleyesim gelmiyor.
Evet, sıkıntılı. Yani özellikle mesela hiçbir zaman bu soruyu sormadım ben Caner'e ama gerçekten soru işareti halinde birazcık T F F.
Yani eskiden, yani geçen sene hadi bakalım yani ne zaman çekiyoruz videoyu oluyordu.
Evet. Şimdi tam tersi.
Hangi gün çekelim videoyu, hangi kaçta çekelim. Şimdi hani yani zaman kaybı.
Çekmeyelim. <laughs> Hakikaten öyle oldu. Evet. La Liga'da da bu hafta video çekemeyeceğiz tabii. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Yani o anlamda da WhatsApp'a gelmeniz faydalı olacaktır. Yine korner kuponlarımız, ideal kuponlarımız, işte Avrupa misli kuponlarımız, seans kuponlarımız, korner tercihlerimizden seçtiğimizde yüzde seksenmiş abicim.
Kornerde yüzden kaçtı?
Hesapladılar. yüzde seksen bir korner başarısı var. Dostlarımız hesapladılar grupta. Abi dediler böyledir böyledir.
Baba bu istatistik muhtemelen şu anda yok kimsede.
Yoktur. Ya zor.
Korner konusunda böyle bir istatistiği olan kimseyi bilmiyorum.
Zor tabii. Yani e yıllarımızı verdik abi. Yani buraya korner çıkmadan önce de biz korner tercihlerini görüyorduk, yorumluyorduk. Yani yurt dışındaki bahis sitelerinden de dostlarımız bize soruyorlardı abi nasıl oynanır, ne oynanır diye yani.
Aynen.
Dolayısıyla kornere çok aşinayız. Bu yıllar yılı takip ettik tabii ki. Devam etti. Biz Hollanda kornerlerini zaten tespit ederken veya Rusya kornerlerini tespit ederken daha iddaa yeni açıyor kornerleri Hollanda'da.
Ya da Avustralya kornerleri.
Evet, Avustralya başladı.
<laughs> Ama neydi ya?
Geleceğiz, geleceğiz.
Geleceğiz, geleceğiz.
Avustralya kornerleri demişken Avustralya ligimiz başladı.
Başlıyor.
Avustralya A Ligi bugün başlıyor.
Olsun.
Geleceğiz ama WhatsApp'a gelmek için ne yapacaksınız? O çok önemli. Avustralya'da çok kıymetli olacak WhatsApp'ta. Çünkü erkenden canlılara başlamış olacağız artık.
Evet.
on ikide falan canlıya başlıyor olacağız.
O daha erken.
Tabii on birlere falan, dokuzlara, yedilere gidecek işler.
Ben de o konuda isyandayım da arkadaş. <laughs> İyi biliyor o konuda.
Evet, evet. <laughs> Aynen. Yani dolayısıyla WhatsApp'a girmeniz kat be kat önem kazandı. Nedir peki? Nasıl geliyorsunuz? Yorumlarda bir kere zaten sabitlenmiş bir tane WhatsApp destek hattı linkimiz var. Oraya basarsanız WhatsApp'tan ekibimizden biriyle konuşacaksınız. Ya da bulamadığın açıklamalar da var yine videonun açıklama kısmında bulursunuz.
Hı hı.
Ya da kanalın topluluk sekmesinde bulursunuz. Ya da dersiniz ki ben bu linklerden değil de ya arkadaş ben bir Instagram'dan bilgi alayım dersiniz. Oradan da bilgi alırsınız. Instagram sayfamızın adı Alternatif Tahminler ya da bunların hiçbirini kullanmıyorum, mailden deneyeceğim derseniz de alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden. Ne nefes varmış be abi.
Evet, tek nefeste gitti.
Ya vallahi.
Ona bakıyorum. Böyle izliyorum ben buradan.
<laughs> Yürüdü gitti. Güzel çalıştırmış hocalarım zamanında beni bu diksiyon artikülasyonu demek ki.
Evet, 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 evet.
Gelebilirsiniz dedik. Hadi geçtik Almanya. Hoffenheim, Werder Bremen. Ben mi anlatayım?
Anlat anlat.
Cuma sendromu olabilir ama artık o Cuma sendromunun Bayern Münih maçında açıldığını, aşıldığını görmüş olduk.
Hı hı.
Dolayısıyla burada riskli riskli gideceksek nelere gideriz? Korner denenebilir ama karşılıklı gol daha ideal olacaktır burada.
Hı hı.
Yani golleri deneyebiliriz Cuma sendromunu bir kenara koyarsak. K G var'a bir otuz bir açılmış.
Hı.
Zorladım dedim ben. Nasıl zorlayayım? İlk yarı bir buçuk üst bir doksan altı.
Bir istatistik sunuyorum o zaman.
Oo, hadi bakalım.
<laughs> Bakalım nereye gidecek. Karşılıklı gol var benim ana bahsim bu arada.
Tamam.
Hoffenheim evde iç sahada ilk yarısı ve ikinci yarısı arasında sadece ikinci yarıda bir tane fazla gol atmış.
Tamam.
Burada şeyimiz yok. Werder Bremen kısmına geldiğimizde Werder Bremen deplasman maçlarında ilk yarılarında dört gol olmuş iken sadece attığı değil yedi de dahil buna.
Deplas. Evet.
İkinci yarılarında totalde dokuz gol olmuş. Ve özellikle son on beş dakikada Bremen kendi başına sadece yanlış hatırlamıyorsam beş gol atmış. dört güzel olabilir.
Üçünü Dortmund attı zaten abi. <laughs> Yani öyle de bir istatistik var öte yandan tabii.
Beni ilgilendirmez. Oraya işim pek yok. İkinci yarı daha çok gol. bir yetmiş altı oranla ana tercihim olacak. İlk yarısı bir bir bitsin.
Olabilir.
İkinci yarıda üç tane daha gol ekleyelim. dört bir olsun.
Olabilir.
dört üç olsun. Gol olsun. İzleyelim.
Şaşırtmayabilir, gerçekten olabilir.
Hani e, hayret şaşırdım. Şimdi bekliyorum. Hani tersten bir şey söylüyorum. Bekledim çünkü Empoli e, Milan maçı <laughs> hatırlatacağım orada.
Yok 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 canım da olabilir. Makul. Ya o başka bir şey ama bunları yaşayacağız illaki. Yani birimiz hata yapacak, birimiz doğru yapacak tabii ki olabilir.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, bu güzel oluyor bu şekilde çekişmek de o yüzden.
Ama ilk yarı bir buçuk üstü de tabii vermişken birazcık hani ister istemez diyorum ki ilk yarıda o zaman iki olsun, ikinci yarıda üç olsun be kardeşim diyorsun.
Mantıklı. Yani.
Geçtim baba. Hollanda'dayız. Groningen, Groningen'miş, Groningen değilmiş. Waalwijk'le oynayacak.
Hayır, ne fark edecek?
Ne olsun işte, doğrusunu söyleyelim.
Yani. Olsun. Karşılıklı golü var alacağım ben. Denk takımlar bence.
bir bir o zaman olsun. iki üç golde de ben bırakacağım.
Olsun. Olsun. Uyar. iki bir tutuyor.
Olabilir.
Yani iki bir birinden bir de alsa olur. bir elli oranı var karşılıklı golün.
Evet.
Bence en mantıklı seçenek de burada bu maçı bu olur.
Evet. Kupona koyar mısın?
Tarafına girilmez.
Evet.
Tarafına girecek bir maç değil.
Kupona yürür müsün bu maç?
İkinci ihtimallerde.
Aynen. Geçtim baba. Gil Vicente Estoril. Estoril olunca bir devralayım istersen direksiyonu.
Al.
Seviyorum ben Estoril'i abi. Çok ekmek yedik. Gerçekten de yatarsam ben Estoril'den yatarım derim her zaman. iki bir bir Estoril bekliyorum. Estoril gol atarın oranı bile bir otuz iki isteyen değerlendirebilir. Deplasman bir buçuk üstü zorlanabilir. iki seksen sekize kadar çıkıyor. Beklentim de iki bir.
Bak şimdi bak güzel söyledin. Şimdi mesela burada bir tüyo vermiş olalım yine daha önce de bahsettiğimiz şey. Denk güç olarak görüyorum iki takımı da.
Evet.
Karşılıklı gol olacağını düşünüyorum.
Evet.
bir altmış yedi tamam.
Tabii.
Okey. Sen ne dedin? Dedin ki Estoril'in galip gelmesini, iki bir skor olmasını, hadi onu da geçtim dedin.
Estoril. Aynen.
En az bir gol atacağını bekliyorum dedin.
Aynen bir otuz ikiden.
Şimdi karşılıklı gol var seçeneğini yine burada riski azaltarak Estoril'in tek gol, mesela burada benim verdiğim bahis yerine Estoril'in tek golünü almak burada avantaj sağlıyor. Riski yarı yarıya indiriyor mu?
Avantaj da indiriyor da babacım benim tarzım değil açıkçası bu hikaye.
Bitti.
Yani ben o oranı isteyeceğim abi.
İşte
Ben şimdi bu bir otuz ikiyi veriyorum, isteyen alsın ayrı konu. Ben bu bir otuz ikiyi almam kardeşim bana. Ben bunu demek istiyorum.
ya sen alma. Sen alma. Ona bir şey demiyorum.
Tamam. Tamam o zaman hemfikiriz.
Adam gider Perşembe videomuzdan iki üç tane alır. iki üç tane buradan alır.
Ha, o ayrı.
Bu şekilde tek golleri birleştirir.
E tabii ki.
Dediğim gibi hani çok tatlı oranlara yürürsün bu şekilde.
Ona katılıyorum canım, ona bir lafım yok. Geçtik o zaman baba.
Evet.
Antwerp Saint Truidens diyeceğim.
Valla geçen haftaki mağlubiyet sürpriz yol kazasıydı bence.
İlk, ilk ama. Evet bana da öyle geliyor. Bu sefer alır bence.
E, alır. Bence büyük ihtimal alır. Ve hani iki tane gol atacağını düşünüyorum.
Evet.
bir yetmiş dört. Evin iki tane golü, Antwerp'in iki golü. bir yetmiş dört oranı var.
bir sıfırı benim yanımda dursun istiyorum ben ya.
Mantıklı olur.
bir sıfır yanımda dursun istiyorum.
Ya özellikle evdeyken birinci golü bulduktan sonra iki de buluyor. Öyle bir olayı var.
Evet olabilir. Peki ben de maç sonucu bir diyeceğim. Aslında aynı yere gidiyoruz. iki sıfır, üç sıfır, iki birler bekleniyor tabii ki.
Evet.
Maç sonucu bir, bir yetmiş bir. Queen's Park Rangers Reading. Ev bir buçuk üstte. Reading çok iyi babacığım.
<laughs>
Ben o riske giremem. iki üç gol isteyenler değerlendirebilirler diyeceğim sadece.
Q P R'ın biraz yani zorlayacağını düşünüyorum.
Evet.
iki bir, iki iki gibi skorlar, hani iki buçuk üstte denenebilir burada.
Evet.
Reading zorlayacaktır onu. Gol bulma ihtimali de bence yüksek.
İki var.
iki bire ikimizi de bozmuyor, doğru mu?
Evet tabii bozmaz.
Tamam. E bir buçuk üstünü tercih ederim. Burada bir yetmiş beşte oranı var.
Peki o zaman babacığım bir tane maça değineceğim. Ondan sonra bugünün en güzel, en tatlı kısmına geleceğiz bence. Genoa Cagliari maçında maç sonucu bir risklidir ama denenebilir diyeceğim sadece. Sonuçta Serie A'dan düşen iki tane takım Serie B'de oynuyorlar. Genoa bir tık daha iyi. Bu muhtemelen yine Serie A'ya çıkacaktır.
Hı hı.
Maç sonucu bir tekli olarak alınabilir diyorum ve geliyorum Melbourne City West Ham United.
Bu arkadaşlar biliyorsun geçen sene City, Melbourne City ligi lider olarak bitirdi. Western yanlış hatırlamıyorsam ligi üç veya dördüncü sırada bitirmişti.
Evet.
Playoff'lar oynandı oynandı ve finalde bu iki arkadaş karşılaştı ve iki sıfır net skorla West Ham kupayı aldı.
United işi getiriyor. Evet çok enteresandı.
Ligi şampiyon olarak bitirdi.
Benim beklentim City'nin şampiyon olmasıydı. West Ham United böyle gizli gizli gelen bir takımdı hakikaten. Hep de söylüyordum zaten.
Hı hı.
Ama enteresan oldu gerçekten. Ne bekliyorsun bu maçta? İlk maç tabii ki. Yani bir şeyleri görmemiz lazım.
Evet.
Aa işte kuponları alalımdan ziyade Canlısını takip edeceğiz. WhatsApp'tan muhtemelen paylaşacağız. Tabii o saate kadar beğeni gelirse bu maçı da devreye sokarız. Canlısını veririz. iki buçuk üstü alacağım siftah bir elli bir.
Ben karşılıklı golleyim bir elli.
O da olabilir ama City olduğu zaman her zaman üç sıfırı vardır işin Avustralya'da.
Yani bir bir olabilecek bir maç, öyle söyleyeyim. Ya var. Avustralya deyince otomatik olarak ilk yarı bir buçuk üstlere zaten oluyor.
Tabii gidebilir hepsi.
Ama hani şöyle City biraz daha rövanş, geçen sene rövanşı yani o maçtan sonra oyuncu diğer bir resmi maç bu.
Evet. Evet. O bir gerçek, evet.
Ligi oradan kapattı. Buradan yine aynı takımı açıyor. O durumda hani galibiyetle başlamak isteyecektir.
Aynen.
West Ham'de ters.
Doğru.
Yani burada ben iki takımdan gol bekliyorum.
Peki, bitiriyorum o zaman.
Bitirelim.
Hadi bakalım o zaman sloganımızı söyleyelim, bitirelim, videomuz kısa sürsün.
Tamam.
İddiada Kazananlar Kulübü devam edecek.
Kazandırmaya devam edecek.